Sat Nam, merhaba. Bugünkü meditasyonumuz stresten kurtulma ve geçmişin duygularından arınma meditasyonu. Bu meditasyon özellikle e, stresli ilişkiler üzerinde ve geçmişte yaşanılan sorunlu aile ilişkilerinden günümüze taşımış olduğumuz, bizi şuanda da e, sıkıştıran, zorlayan duygu ve düşüncelerden e, özgürleştiren oldukça güzel ve etkili bir meditasyon. E, ayrıca e, fobileri, korkuları ve nevrozları kendi içinde işleyen e, bizleri e, bundan özgürleştiriyor. E, ve e, şu anda yaşamış olduğumuz e, zor durumları geçebilmemizi ve onları geride bırakmamıza yardımcı olan güzel bir meditasyon. Şimdi meditasyonu yapmak için bağdaştasın ya da e, sandalyede omurgan dik, ayakların yerle temas edecek şekilde oturabilirsin. Ellerin geldi, kalbinin önünde birleşti. Gözlerin kapansın. Baş parmak köklerin göğüs kafesinde temas ediyor olsun. Omurgan dik, çenen içeride, ensen düz. Derin bir nefes al. Nefesini yavaşça ver. Tekrar derin bir nefes al. Nefesini yavaşça ver. Açılış mantramız Om Namo Gurudev Namo. İçimdeki öğretmene ve bilgeye sesleniyorum diyeceğiz. Açılış mantrası için derin bir nefes al. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Derin bir nefes al. Nefesini tut. Nefesini yavaşça ver. Ellerin gelsin. <clears throat> Dizlerinin üstüne, dizlerin diz kapaklarını kavrasın. Gözlerini hafifçe arala. Frekansımızı değiştirdik açılış mantramızla birlikte. Meditasyonu bugün on bir dakika yapacağız. Sen istersen üç dakikayla başlayabilip, başlayıp yavaş yavaş arttırabilirsin. beş dakika, on bir dakika, yedi dakika ve on bir dakikaya kadar getirebilirsin. Her zaman on bir dakika yapmak zihin beden sistemi üzerinde, e, hormonlar üzerinde ve elektromanyetik alan üzerinde çok etkili. E, meditasyonumuzu şu şekilde yapacağız. Kolların yere paralel, paralel, eller geldi göğsün ortasında, parmak uçları birleşiyor. E, avuç içleri açık. Kalbin önünde sanki bir çadır kuruyoruz ve bu şekilde meditasyon süresince mudra. E, gözler kapalı, burnun ucuna odaklı olacak. Omurgan dik, çeneni hafifçe içeriye aldın, ensen düz ve burada bir nefes alacağız. Nefesi beş saniye al, beş saniye tut, beş saniye ver. Bu döngüye devam ediyorsun. Gözlerini kapattın, burnunun ucuna odakladın ve beş saniye nefes al. Süreyi başlatıyorum. Müzik de açacağım. beş saniye nefes al. beş saniye tut. beş saniye ver. Döngüye devam et.
Döngünü tamamladığında derin bir nefes al. Nefesini tut. Nefesini yavaşça ver. Tekrar derin bir nefes al. Nefesini tut. Nefesini yavaşça ver. Ellerin çözülsün. Avuç içlerin gökyüzüne bakacak şekilde dizlerinin üzerine ellerini getir. Hisset alanında neler değişti. Ellerini kalbinin önünde birleştir. Kapanış mantramız uzun bir sat, kısa bir nam. Derin bir nefes al. Sa Nam. Nam.